İfadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Limiti hesaplamak için y yerine x yazdığımızda x kare artı iki x çarpı x, bu da iki x kare olur. Eksi üç, burada y yerine x yazdığımızda eksi üç x kare bölü y yerine x yazdığımızda x eksi x. X kare artı iki x kare üç x kare, üç x kare çıkarınca sıfır, payda da x eksi x'ten sıfır, böylece sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaşmış olduk. Çarpanlarına ayırma yöntemini kullanarak limiti hesaplamayı düşünüyoruz. Üstteki ifadeyi çarpanlarına ayırırsak x kareyi x ile x'in çarpımı, eksi üç y kareyi de artı üç y ile eksi y'nin çarpımı olarak düşündüğümüzde ve eşlediğimizde x ile artı üç y'yi çarparsak artı üç x y, x ile eksi y'yi çarparsak eksi x y, topladığımızda böylece ortadaki terime artı iki x y'ye ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi x artı üç y çarpı x eksi y biçiminde çarpanlarına ayırabiliriz. Y x'e yaklaşırken x artı üç y çarpı x eksi y. Paydada da x eksi y görüyoruz. Böylece x eksi y'leri sadeleştirdiğimizde belirsizlik de ortadan kalkmış oluyor. Kalan ifadede limiti hesaplamak için y yerine x yazdığımızda x artı üç x olur. Buradan da limitin değerini dört x olarak elde etmiş oluruz. Limitinin sonucu kaçtır? Limiti hesaplamak için x yerine y yazdığımızda burası my kare eksi x yerine y yazdığımızda y ile y'nin çarpımı y kare olur. Böylece buraya my kare yazabiliriz. Buradaki x yerine y yazdığımızda da y çarpı y'den y kare olur. Eksi y kare artı buradaki x'in yerine de y yazdığımızda y kare olur. Bölü x yerine y yazdığımızda y kare eksi y kare. Üst tarafta artı my kare ile eksi my kareyi sadeleştirebiliriz. Ve eksi y kare ile artı y kare de sadeleştiğinde üst tarafta sıfır kalmış olur. Alt tarafta da y kare eksi y kare sıfır olur. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliği ile karşılaşmış olduk. Belirsizliği ortadan kaldırmak ve limiti hesaplayabilmek için çarpanlarına ayırma yöntemini kullanmayı düşünüyoruz. Üst taraftaki ifadeyi çarpanlarına ayırmak için my kareyi My ile y'nin çarpımı olarak düşünürsek, buradaki artı x kareyi de eksi x ile eksi x'in çarpımı olarak düşündüğümüzde ve eşlediğimizde my ile eksi x'i çarptığımızda eksi ymx yazabiliriz. Y var, m var, x var. Böylece y, m, x oldu. İşaretimiz de eksi. Eksi x ile y'yi çarptığımızda da eksi yx yazabiliriz. Bu iki ifadeyi de topladığımızda böylece ortadaki terime ulaşmış oluyoruz. Eksi ymx eksi yx ortadaki terim. O halde bu ifadeyi çarpanlarına ayırırken my eksi x çarpı y eksi x yazabiliriz. X y'ye yaklaşırken my eksi x çarpı y eksi x. Paydaya baktığımızda iki kare farkı görüyoruz. X kare eksi y kare. O halde bu ifadeyi de x eksi y çarpı x artı y olarak yazabiliriz. X eksi y ile y eksi x'in işaretçe zıt mutlak değerce eşit iki sayı olduğunu biliyoruz. Bunları sadeleştirebiliriz. Bu durumda geride bir eksi bir kalacağını biliyoruz. Kalan ifadede limiti hesaplamak için x yerine y yazdığımızda my eksi y çarpı eksi bir, alt tarafta da y artı y olur. My eksi y'yi y parantezine aldığımızda m eksi bir çarpı eksi bir, y artı y de iki y olur. Böylece y'leri de sadeleştirdiğimizde m eksi biri eksi bir ile çarparsak bir eksi m yazabiliriz. Böylece limitin değerini bir eksi m bölü iki olarak elde etmiş oluruz. Limitinin değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için a yerine x yazdığımızda burası x kare eksi x kare bölü burada da a yerine x yazdığımızda x küp eksi x küp olur. Böylece x kare eksi x kare sıfır, x küp eksi x küp sıfır. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaşmış olduk. Çarpanlarını ayırma yöntemini kullanarak limiti hesaplamayı düşünüyoruz. Üst tarafta iki kare farkını görüyoruz. A kare eksi x kare. Bunu a eksi x çarpı a artı x olarak çarpanlarına ayırabileceğimizi biliyoruz. Alt tarafta da iki küp farkını görüyoruz. X küp eksi a küp. Bunu da x eksi a çarpı x kare artı ax artı a kare biçiminde çarpanlarına ayırabileceğimizi biliyoruz. A eksi x ile x eksi a işaretçi zıt mutlak değerce eşit iki sayıdır. Bunların sadeleştirmesini yapabiliriz. Böylece geride bir eksi bir kalacaktır. Bu ifadelerin sadeleşmesiyle birlikte belirsizlik de ortadan kalktı. Kalan ifadede limiti hesaplamak için a yerine x yazdığımızda x artı x, eksi biri de yazalım. Eksi bir çarpı x artı x bölü payda da x kare artı a yerine x yazdığımızda x çarpı x'ten burası x kare olur. Artı yine a yerine x yazdığımızda burası da x kare olur. Böylece üst taraf eksi iki x, alt tarafta üç x kare oldu. Birer tane x'i sadeleştirdiğimizde şu şekilde karenin üzerini çizelim. Payda da bir tane x kaldığı görülsün. Böylece eksi iki bölü üç x limitin değeri olarak elde edilmiş olur. Limitinin değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için a yerine x yazdığımızda burası x küp eksi x küp. Paydaya baktığımızda burası da x üzeri dört eksi x üzeri dört olur. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaşmış oluyoruz. Çarpanlarına ayırma yöntemini kullanarak limiti hesaplamayı düşünüyoruz. Üst tarafta iki küp farkını görüyoruz. iki küp farkına göre bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak a eksi x çarpı a kare artı ax artı x kare yazabileceğimizi biliyoruz. Bölü payda da a üzeri dördü a karenin karesi eksi x üzeri dördü de x karenin karesi olarak yazarsak ifadeyi iki kare farkına uygun biçimde yazmış oluruz. iki kare farkına göre çarpanlarını da ayırdığımızda a kare eksi x kare çarpı a kare artı x kare olarak yazabiliriz. Buradaki a kare eksi x karenin yeniden iki kare farkına uygun biçimde olduğunu görüyoruz. Burada yine iki kare farkına göre a kare eksi x kareyi çarpanlarına ayırırsak a eksi x çarpı a artı x yazabileceğimizi biliyoruz. Böylece a eksi x hem pay hem de payda da görüyoruz. O halde a eksi x'leri sadeleştirebiliriz. A eksi x'lerin sadeleşmesiyle birlikte belirsizliğin de ortadan kalktığını söyleyebiliriz. Kalan ifadede limit hesaplamak için a gördüğümüz yere x yazarsak burada x yazdığımızda x kare olur.
Artı a yerine x yazınca x çarpı x'ten x kare artı x kare. Paydaya baktığımızda burada a yerine x yazarsak x artı x'ten iki x çarpı burada a yerine x yazdığımızda x kare artı x kare olur. Böylece üst taraf üç x kare, alt tarafta iki x çarpı iki x kare. X kareleri sadeleştirdiğimizde limitin değerini üç bölü dört x olarak elde etmiş oluruz. Limitinin değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için x yerine sıfır yazdığımızda burası üç olur. Böylece iki üzeri üç eksi sekiz bölü, burada da x yerine sıfır yazdığımızda burası bir olur. Böylece iki eksi iki olur. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaşmış oluyoruz. Çarpanlarını ayırma yöntemini kullanarak limit hesaplamayı düşünüyoruz. iki üzeri üç x artı üçü iki üzeri x artı birin küpü olarak yazabiliriz. Burada üstleri çarptığımızda yeniden üç x artı üçü elde ederiz. sekizin yerine de ikinin küpü yazabiliriz. Böylece üst taraftaki ifadeyi iki küp farkına uygun biçimde yazmış olduk. iki küp farkına göre çarpanlarını ayırırsak iki üzeri x artı bir eksi iki çarpı iki üzeri x artı birin karesi artı iki üzeri x artı bir çarpı iki artı ikincinin karesi diyebileceğimiz ikinin karesi diyelim ona yazabiliriz. Bölü iki üzeri x artı bir eksi iki. Böylece iki üzeri x artı bir eksi ikinin hem pay hem de paydada olduğunu görüyoruz. Sadeleştirebiliriz. Sadeleşmeyle birlikte belirsizlik de ortadan kalkmış oluyor. Kalan ifadede limitin değerini hesaplamak için x yerine sıfır yazdığımızda burası sıfır artı birden bir olur. iki üzeri bir iki, ikinin karesi dört olur. Artı sıfır yazdığımızda sıfır artı bir bir, iki üzeri bir iki, iki çarpı ikiden dört ve artı yine ikinin karesi dört olur. Böylece limitin değerini on iki olarak elde ederiz. İfadesinin değeri kaçtır? Limiti hesaplamak için x yerine eksi bir yazdığımızda burası eksi birin küpünden eksi bir olur. Burası eksi bir olur. Artı iki Bölü eksi birin karesi artı bir, eksi eksi birden artı bir, eksi iki. Eksi bir eksi bir eksi iki artı iki sıfır oldu. Bölü payda da bir artı bir iki, iki eksi ikiden sıfır. Böylece sıfır bölü sıfır belirsizliği ile karşılaşmış olduk. Belirsizliği ortadan kaldırmak için çarpanlarına ayırma yöntemini kullanmayı düşünüyor ve oradan da limiti hesaplamayı düşünüyoruz. Üstteki ifadeye baktığımızda x küp artı x artı iki ifadesinde x yerine eksi bir yazdığımızda sonucun sıfır olduğunu elde ettik. X yerine eksi bir yazdık burada bu ifadede ve sonucu hesapladığımızda sıfır olduğunu gördük. X yerine eksi bir yazdığımızda sonucun sıfır olması bize bu ifadenin x artı bir biçiminde bir çarpanı olduğunu gösterir. X küp artı x artı iki ifadesi x artı bir biçiminde bir çarpanı var. Diğer çarpanı da bu şekilde göstermiş olalım. X yerine belirttiğimiz gibi eksi bir yazdığımızda ne oluyor? Eksi bir artı bir sıfır oluyor. Böylece belirttiğimiz gibi sıfırla bir şeyin çarpımı sıfır olur. Böylece x küp artı x artı ikinin değeri eksi bir için x yerine eksi bir yazdığımızda sıfır olmuş oluyor. O halde demek ki belirttiğimiz gibi bu ifadenin x artı bir biçiminde bir çarpanı vardır. Buradaki x artı biri eşitliğin diğer tarafına bölü olarak göndererek diğer çarpanı da elde etmek istiyoruz. Böylece x küp artı x artı ikiyi x artı bire bölersek eşitliğin diğer tarafına x artı bir bölü olarak geçer. Burada buradaki diğer çarpanı da elde etmiş oluruz. O halde x küp artı x artı ikiyi x artı bire bölelim. Ne ile x'i çarptığımızda x küp olur? X kare ile. X kare ile x'i çarptık. Belirttiğimiz gibi x küp. X kare ile artı biri çarptık. Artı x kare. Üstteki ifadeden alttaki ifadeyi çıkaracağız. Çıkarırken alttaki ifadeyi eksiyle çarpalım. Böylece burası eksi x küp, burası da eksi x kare olmuş olur. Topladığımızda artı x küp ile eksi x küp sadeleşti. Önce eksi x kareyi yazalım. Eksi x kare artı x artı iki olur. Ne ile x'i çarptığımızda eksi x kare olur? Eksi x ile. Böylece eksi x kare eksi x ile artı biri çarptığımızda eksi x. Yine yukarıdaki ifadeden aşağıdaki ifadeyi çıkaracağız. Bunun için alttaki ifadeyi eksi ile çarpıp toplayalım. Böylece burası artı x kare, burası da artı x olur. Eksi x kare ile artı x kare sadeleşti. Artı x artı x artı iki x Burası da artı iki. Ne ile x'i çarparsak iki x olur? iki ile. Böylece iki x artı iki ile artı biri çarpınca da artı iki. iki x artı ikiden iki x artı iki çıkardığımızda da bunu direkt çıkarma şeklinde yapalım. Aynı ifadeler olduğu için direkt kalana sıfır yazabiliriz. Böylece belirttiğimiz ikinci çarpanı elde etmiş olduk. O halde buradaki ikinci çarpanımızın x kare eksi x artı iki olduğunu anlamış olduk. O halde x küp artı x artı iki ifadesini x artı bir çarpı x kare eksi x artı iki olarak yazabilirmişiz. Şimdi ifadeye gidelim ve bu şekilde yazalım. X eksi bire yaklaşırken x artı bir çarpı x kare eksi x artı iki bölü paydadaki ifadeyi de çarpanlarına ayırdığımızda eksi ikiyi eksi iki ile artı birin çarpımı olarak düşünürsek topladığımızda eksi bire ulaşıyoruz. Yani x'in katsayısına. O halde bu ifadeyi de x eksi iki çarpı x artı bir olarak çarpanlarına ayırabiliriz. Dikkat edilirse paydadaki ifadede de x yerine eksi bir yazdığımızda sıfır elde etmiştik. Bakın onun da yine aynı pay kısmında olduğu gibi x artı bir biçiminde bir çarpanı olmuş oldu. İki ifadede de x yerine eksi bir yazdığımız için sıfır çıkmıştı. Böylece ikisinin de x artı bir biçiminde bir çarpanı oldu. Böylece x artı birleri sadeleştirdiğimizde belirsizlik de ortadan kalkmış olur. Kalan ifadede limiti hesaplamak için x yerine eksi bir yazdığımızda eksi birin karesi bir, eksi eksi bir artı bir, artı iki bölü eksi bir eksi iki eksi üç. Böylece limitin değerini eksi dört bölü üç olarak elde ederiz.